Şimdi kapatıyoruz. Hocam hayatın amacı nedir? Ya böyle derin felsefi sorular sormayın bana. <laughs> Benim vereceğim cevap çok basit bir cevap. Ya dünyayı bulduğundan daha iyi bir yer yapmak. Bir şeyleri değiştirmek abi. Fark yaratmak, etrafını değiştirmek, etrafına bir, bir etki yapabilmek. Benim için hedef bu. Bunu nasıl yapacaksın? Tekrar ediyorum arkadaşlar, yetkinlikler, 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 yetkinlikler. Sadece ve sadece yetkinlikler üzerinden yapabilirsiniz bunu. Çünkü eksik taraf o. Ondan sonra dairelere bakıyoruz tek tek. Sevdiğin işi bulacaksın, onu iyi yapacaksın ve çok çalışacaksın. Kolay yoldan başarıya ulaşmaya çalışmayacaksın. Ve sadece kendinle yarışacaksın. Başkalarıyla yarış bitti arkadaşlar. Bırakın bu sıralama sınavlarını falan. Geçmesi en zor kişi sensin ya. Arkadaşlar ben kendimi geçtiğimi birkaç defa hissettim. Gerçekten dokuzuncu bulut. Yani kendini bulutların üstünde hissediyorsun. Vay be, ben bunu yapabilirmişim demek ki. Kendini şaşırtabilmek çok değerli bir tutku arkadaşlar. Çok değerli bir nokta. Sadece kendinizle yarışırsanız kendinizi şaşırtma şansınız var. Sürekli kendinizle yarışın ve daha iyisini, daha iyisini yapmaya çalışın. Mesela siz şaşırabilirsiniz ama ben şu anda bugün yanlış giden her şeyin notunu aldım kafamda. Bunlar nasıl bir sonraki eğitimde düzeltilebilir? Bu akşam bunu konuşacağız ekiple. Nereleri iyi yaptım, nereleri daha iyi yapabilirdim. Arkadaşlar bunların hepsinin videosu var. Çılgınlık gibi gelecek size ama ben yıllarca bu videoları izledim. Aa, bu örnek iyi, bunu beğenmedim, bunu değiştir. Buradaki el hareketi iyi değil, burada kameraya bakmadım, burada yan tarafa gözlerin kaydı. Hepsinin notunu aldım. Çünkü her şeyin geliştirilebilir olduğunu düşünüyorum. Mükemmellik ancak bir hedeftir arkadaşlar. Oraya tepeye koyarsın ve sürekli ona ulaşmaya çalışırsın ama ulaşamayacaksındır, ulaşamaz zaten. Ama mükemmelliğe ulaşmaya çalıştıkça çok iyiyi, daha da iyisini yakalama şansın artar. Shoot for perfection, settle for excellence. Mükemmelliyet için çabalayın ama çok iyiye ulaştığınız zaman da mutlu olun, memnun kalın. Ondan sonra da arkadaşlar kazanacaksınız, tamam mı? Bir sürü şey kazanacaksınız. E, para da kazanacaksınız. İster istemez kazanacaksınız. Herhangi bir şeyi, dünyanın ihtiyacı olan bir şeyi çok iyi yaptığın zaman, severek yaptığın zaman illaki para kazanacaksın. Para dediğin şey dünyanın sana verdiği bir geri bildirim. Onun işine yarayan bir şey yapıyorsan, insanların refahını yükseltecek bir şey yapıyorsan, insanlar sana zaten bunun karşılığını toplum olarak veriyorlar. Bu parayı ne yapacaksın, tamam mı? Yapabileceğin en kötü şey parayı istiflemek ve ondan sonra da mezara götürmeye çalışmak. Kefenin cebi yok arkadaşlar. Bu kazançları paylaşacaksınız. İlk önce ailenizle paylaşacaksınız. Çocuklarınızı okutmak boynunuzun borcu. Okutabiliyorsanız yeğenlerinizi de okutun, kuzenlerinizi de okutun.
Daha büyük aileye fayda sağlamaya çalışın. Ondan sonra mahallenize fayda sağlamaya çalışın. Ondan sonra ülke için bir şeyler yapmaya çalışın. Ondan sonra da dünya için bir şeyler yapmaya çalışın. Olabildiğince paylaşın kazançları ve öldüğünüzde de cebinizde bir, bir kuruş kalmasın inşallah. Arkadaşlar, cebinizdeki para geciktirilmiş mutluluktur ya. Niye geciktiriyorsun mutluluğu? Ne için geciktiriyorsun? Bugün mutlu ol. Başkasına vererek mutlu ol. İlla kendin için harcaman gerekmiyor. Umarım biraz böyle provokatif şeyler söyleyerek sizleri düşünmeye ittik bugün. Beş buçuk dedik, beş otuz yedi oldu. Ee, ve yetgen diyorum arkadaşlar. Yetken'de size bunları nasıl yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağız. Yetkinliklerinizi biraz orta üst seviyelere çıkarmaya çalışacağız ve ondan sonra da nasıl sevdiğin işi bulacaksın, nasıl çok çalışacaksın, kendini nasıl yarışacaksın, nasıl paylaşacaksın, bu konularda sizleri düşündürmeye çalışacağız.